Sekonder pnömotorakstan bahsettik. Bunlar birazcık daha ileri yaşta, genellikle 40 yaşın üzerinde, sigara içen, altta yatan genellikle bir hastalığı olan, tüberküloz geçirmiş olabilir ya da KOAH'ı olan, özellikle de amfizemi olan kişilerde ya da nadiren gözüken histiyositozis, lenfanjiyomyomatozis gibi altta yatan akciğer hastalığı olan, genetik yatkınlığı olan kişilerde ya da kömür madeninde çalışanlarda ya da tozlu topraklı bölge, ortamlarda fazla miktarda çalışan silikozisli hastalarda akciğerin bütün genelinde genellikle yaygın hava keseleri olur ve özellikle bunlar bazen üst lobda baskın olur. Yani akciğerin üst bölgelerinde daha baskın hava keseleri olabilir ya da bütün akciğerleri eşit oranda etkilemiş olabilirler. Bu hava keselerinin patlaması primerlere göre, yani altta herhangi bir hastalık olmayanlara göre birazcık daha ciddi seyirli olur. Çünkü burada zaten altta yatan bir akciğer hastalığı olduğu için akciğerin tedaviye genişleme kapasitesi azaldığı için tedaviye birazcık daha dirençlidirler. Ama burada da yine yapmış olduğumuz şey akciğer çökmesi olduğunda hemen bunlara tüp takmak ve akciğerde göğüs kafesinde birikmiş olan havayı dışarıya almak, akciğerin yeniden açılmasını sağlayabilmek. Bu hastalığı mümkün olduğunca ameliyat etmemeye çalışıyoruz. Eğer büllöz amfizemi varsa ayrı, onları mutlaka ameliyat ediyoruz. Ama büllöz amfizemi yok, altta yatan diğer bahsettiğimiz hastalıklar varsa diğer metotlarla bu akciğeri mümkün olduğunca açmak ve yapıştırmak istiyoruz ki bir daha tekrar etmesin. Ama eğer büllöz amfizem varsa ve akciğerin diğer alanlarının genişlemesine engel oluyorsa o bül, yani hava keseleri çok büyümüş ise o zaman onları da mutlaka ameliyatla onarıyoruz ki diğer akciğer alanlarının havalanmasına engel olmasın ve bu hastalık tekrar etmesin.